SADAT Savunma Donatım Hizmetleri. SADAT Savunma kurumsal donatım hizmetleri vermektedir. Silahlı kuvvetler ve kolluk kuvvetlerine mahsus donatım hizmetlerimizi logonun iki yanındaki linkleri kullanarak inceleyebilirsiniz. SADAT Savunma, hizmet verilen ülkenin silahlı kuvvetlerinin ihtiyaç duyacağı her türlü harp, silah, araç, gereç, yedek parça, patlayıcı madde ve malzemenin ihtiyaçlarının tespiti, depolanması, tedariki, dağıtımı, bakımı ve onarımı hizmetlerini yapar. Stratejik askeri donatım hizmetleri sunan danışman personel nitelikleri. SADAT Savunma'nın donatım hizmetleri. Silahlı kuvvetlerin kara, deniz ve hava kuvvetleri ile Jandarma Genel Komutanlığı teşkilat ve malzeme kadrolarında mevcut harp silah, araç, gereç, teçhizat, yedek parça ve patlayıcı maddelerinin ihtiyaçlarının tespiti, tedariki, depolanması, dağıtımı, kayıtlarının tutulması, kullanıcı seviyesinden fabrika seviyesine kadar olan kademelerdeki bakım, onarım, yenileştirilmesi hususlarında ihtisaslaşmış sınıf ve branşlarında uzun süreler subay ve astsubay olarak fiili ve aktif olarak görev yaptıktan sonra silahlı kuvvetlerden emekli olmuş, teknik bilgi ve beceri sahibi yetenekli personeller tarafından yapılmaktadır. Emniyet ve Jandarma Teşkilatı'nın teşkilat ve malzeme kadrolarına göre ihtiyaç duyulan modern silah, araç ve gereçlerin uluslararası piyasadan temininde müşavirlik ve aracılık yapar. SADAT Savunma Bakım Personeli, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her kuvvet ve sınıfında bulunan silah, araç, gereç, özel donanım ve mühimmat branşlarına mühendis ve teknisyen olarak görev yaptıktan sonra emekli olmuş, deneyimli, mütehassıs ve seçilmiş personelden oluşmaktadır. SADAT Savunma deneyimli ve nitelikli bakım personeli ile talep eden ülkenin silahlı kuvvetlerinde kullanıcı bakımını ihtiva eden birinci kademe, kara kuvvetlerinde tabur, diğer kuvvetlerde denge birlik ve kurumlar seviyesinde ve kadrolarında bulunan her sınıf malzemenin teknisyenleri tarafından uygun alet ve edevat kullanılarak ifa edilen bakım ve onarımları ihtiva eden ikinci kademe, Büyük birlikler seviyesinde her türlü ordu malının onarımının ve büyük parça değiştirme faaliyetlerinin ilgili teknisyenleri tarafından yapıldığı 3. ve 4. kademe, kuvvet komutanları seviyesinde her türlü ordu malının yenileştirilmesini ihtiva eden 5. kademe, bakım sistemini kurmak, işletmek ve kurulmuş olan bakım sistem ve uygulamaların durumunu tespit etme imkan ve kabiliyetine sahiptir. SADAT Savunma, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teknik hizmet sınıf okullarında öğretmenlik yaptıktan sonra emekli olmuş teknisyenlerden oluşturulacak ekiplerle talep eden ülkenin kullanıcı seviyesinden 5. kademe bakımı seviyesine kadar olan bakım personeline görev başı eğitimi verme imkan ve kabiliyetine sahiptir. SADAT Savunma, talep eden ülkelerin silahlı kuvvetlerinde ordu bakım sisteminin durumunun tespiti, ihtiyaca göre yeniden kurulması ve idame ettirilmesi hususlarına danışmanlık hizmeti verme imkan ve kabiliyetine sahiptir. SADAT Savunma, ordu bakım sistemlerinin her seviye ve kademesinin görevlerini ifa etmek üzere talep eden ülkelerin yerel iştirakleri ile birlikte ehil teknisyenlerle özel bakım servis ve kademeleri kurup işletme imkan ve kabiliyetine sahip bulunmaktadır. SADAT Savunma, personelinin 30 yılı aşkın bireysel, 10 yılı bulan kurumsal deneyimi ile savunma ve güvenlik alanında danışmanlık, eğitim ve ikmal konularında hizmetinizde.